Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Resulullahın sünnetini inkar eden dinden çıkar mı? Böyle bir soru soruldu. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz Kur'an'da birçok ayeti kerimede Resulüne itaati emretmektedir. Hatta Resulüne itaati kendine itaat saymakta ve dolayısıyla peygambere isyanı da kendisine isyan saymaktadır. Allah Resulü'nün sünnetini e, elimizden geldiği kadar sonuna kadar yerine getirmeli ve asla başka yollara başvurmamalıyız. Sünnetini zaman zaman terk ettiğimiz olabilir. Zaman zaman yapmama yoluna gidebiliriz. Ancak sünneti yapmamak başka şeydir. Böyle şeyler olur mu? Bunu ben kabul etmiyorum şeklinde, bana Kur'an yeter şeklinde e, inkar etmek, yani peygamberin sahih yolla gelmiş sünnetini inkar etmek elbette o kişiyi kafir yapar. Bu hususta birçok ayet vardır. Bu ayetlere göre o kişi kafir olur. Ancak sahih olmayan, yani uydurma rivayetlerle e, sünnet olduğu söylenen şeyleri inkar etmek ise başka bir şeydir. Bu ilmi bir e, meseledir. Yani sünnetin dinde yerinin olup olmadığı meselesi, yani bu konuda rivayet olup olmadığı meselesi ayrı bir konudur. Ancak hakkında sahih deliller bulunan sünnetin inkarı kesin olarak alimlerimizce e, küfür olarak görülmüştür, kabul edilmiştir. Dinimizce sünneti inkar eden kafir olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.